Merhaba arkadaşlar, İnkılap Tarihi Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle 1. Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bahsedeceğiz. 1. Dünya Savaşı 1914'te başlayıp 1918'de sona eren ve Avrupa'da başlayarak bütün dünyaya yayılan savaştır. 1. Dünya Savaşı'nın nedenlerini iki başlıkta inceliyoruz. Birincisi genel nedenler, ikincisi de özel nedenler. Genel nedenler bütün ülkeleri ilgilendiren sorunlardır. Özel nedenler ise karşılıklı iki ülkeyi ilgilendiren sorunlardı. Önce genel nedenlerden başlayalım. Genel nedenleri de iki başlıkta ayırıyoruz. Birincisi sanayi inkılabı ile başlayan sömürgecilik yarışı, ikincisi ise Fransız İhtilali ile başlayan milliyetçilik akımıydı. Sanayi inkılabı ile birlikte özellikle iki devlet İngiltere ve Fransa büyük sömürge imparatorlukları haline geldiler. Bu iki devlet sömürgelerini kimseye kaptırmak istemiyorlardı. Buna karşın daha önce eyalet ve prensliklerden oluşan Almanya ve İtalya siyasi birliklerini geç tamamlamışlardı. Tek birer devlet haline gelmişlerdi ancak yeterince güçlü değillerdi ve güçlü olmak için sömürgeye ihtiyaçları vardı. Sömürge edilecek toprakların büyük çoğunluğu İngiltere ve Fransa'da olduğu için sömürge edecek yer kalmamıştı. Bu iki devlet İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerine göz diktiler. İngiltere ve Fransa da sömürgelerini korumak için müttefik oldular. Almanya ve İtalya bir grupta, İngiltere ve Fransa da ayrı bir grupta bloklaşmaya başladılar. Böylece ilk gruplaşmalar başlamıştı. İngiltere ve Fransa'nın olduğu gruba İtilaf Devletleri, Almanya ve İtalya'nın olduğu bloğa da İttifak Devletleri adı verildi. Bir diğer neden de Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik akımıydı. Bu akım en çok Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan gibi çok uluslu devletleri etkilemişti. Bu devletlerde yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali'nin etkisiyle isyan ettiler. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın diğer bir nedeniydi. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerine gelecek olursak, birincisi Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Loren bölgesi sorunuydu. Alsas-Loren bölgesi Almanya ile Fransa arasında önemli bir noktaydı. Çünkü bu bölgede zengin kömür yatakları vardı ve Almanya 1871 yılında yaptıkları savaşla bu bölgeyi Fransızlardan almıştı. Fransa bu bölgeyi geri almak istiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın diğer bir özel sebebi ise Rusya'nın panslavizm politikasıydı. Rusya sömürgecilik yapmak istiyordu ama bunun için sıcak denizlere inmesi şarttı. Karadeniz üzerinden Akdeniz'e bağlanmak tek yoluydu. Ama Osmanlı Devleti'nin buraya hakim olması nedeniyle bu yol kapalıydı.
Rusya sıcak denizlere inmek için farklı bir yol denedi ve bunun adı Panslavizm'di. Eğer Balkanlardaki Slav ırklarını birleştirebilirlerse o zaman doğrudan Akdeniz'e inebileceklerdi. Ancak burada da Avusturya Macaristan İmparatorluğu için tehlikeydi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Rusya bu nedenle karşı karşıya geldiler. Ve böylece Avusturya Macaristan İmparatorluğu ittifakların grubuna, Rusya ise itilafların grubuna geçti. Böylece ilk gruplarda şekillenmiş oldu. Bir tarafta İngiltere, Fransa ve Rusya, diğer tarafta ise Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardı. Savaşın başlaması artık an meselesiydi. Savaşın başlangıcında Osmanlı Devleti tarafsızdı. Ancak daha sonra Almanya'nın safında savaşa girdi. Bunun üzerine İtilaf devletleri de İtalya'ya kendi saflarında savaşa girmesi için bir teklifte bulundular. Buna göre eğer İtalya kendi saflarında savaşa girerse kendilerine Batı Anadolu'yu vereceklerini vaat ettiler. İtalya bu teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Çünkü Karadeniz'e giden yol üstünde Akdeniz'e hakim ve zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip önemli bir konumda olan bu toprakları alacaklarını düşünmüşlerdi. Böylece gruplar yeniden şekillendi. İttifak grubuna Bulgaristan da eklendi ve gruptaki devlet sayısı 4'e yükseldi. İtilaf devletlerine ise katılım ve dünya hızla savaşa sürükleniyordu. Artık savaşın başlaması an meselesiydi. Savaşı başlatmak için küçük bir kıvılcım lazımdı ve bu kıvılcım da Avusturya Macaristan veliahtının öldürülmesiyle çakılmış oldu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Sırbistan arasında uzun zamandan beri devam eden Bosna Hersek sorunu vardı. Her iki devlet de bu toprakların kendilerine ait olduğunu savunuyorlardı. Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand bu toprakların kendilerine ait olduğunu göstermek ve bir nevi gövde gösterisi yapmak için Bosna Hersek'e bir gezi düzenledi. Bu gezi sırasında Sırplı bir genç tarafından öldürüldü ve veliahtın öldürülmesiyle savaş fiilen başlamış oldu. Önce Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açtı ve ardından diğer devletler sırayla savaş ilan ettiler. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde Osmanlı Devleti'nin savaşa girişini ve Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri işleyeceğiz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.